Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Getway Shoth speedrun'ı yapmaya çalışacağız. Bir de Getway Shoth oynayacağız. Evet, hacker olacağım ben. Nasıl oluyor lan? Nasıl yapılıyor lan? Ben mobilde hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Zormuş lan. Evet, tamam. Zor lan. Neyse, ben yine de yapacağım. Gelin lan buraya. Ay, oyunu kasıyor. Neyse. Bir de bunu Poki'de oynuyorum. Google'da Poki sitesinde oynuyorum. Siz de oynayabilirsiniz. Allah. Uç. Allah. Gidin lan. Kazanamadık. Yok, speedrun yapmıyorum şimdi. Sonra yapacağım bunu. Arkadaşlar, çok kafa karıştırıcı mobilde oynamak. Çünkü bilgisayara alışkınım ben. Ya üf. Öl lan. Allah beni öldürüyor. Aha, sıkıştı. Aa, ışınlanma silah. Işınlandım. Adama ışınlandım. <laughs> Lan ben sıkacaktım. Neyse, düştü. Yes, ben kazandım. Taklayla kazandım arkadaşlar. Şuradaki Messi dışında herkes kazanmış. O lan bu Messi çok mutlu ya. Bir kere bile kazanamamış. Lan bu ne ya? Çok zor. Allah, kaç kaç kaç. Ay, içinde çok içine girince ölmüyorsun. Işınlanamadık. Anam, bombası var. Ben çıktım ki.
<laughs> Aa, en öndeki ben miyim şu an? Hop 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 hop. Buradan da bir hop dersek Allah düştü. Beni gördüler. Hop atladım ve bitirdim. Ben kazandım yine. Son bir tur kal kazanmama. Geldim lan. Hayırdır? Allah. Gitti ya. Dur bıçak. Bıçak. Herkes çıktı lan. Ben çıkamadım bir. Kaybettik yine. Biraz daha yanda olsa ben iyi oynuyorum aslında. Ya da şu çok iyi oynuyorum bilgisayarda. Bir de tuşlar biraz daha yanaşsa böyle sağ sol tuş, yukarı aşağı tuşları gibi yapabileceğim. Çok iyi oynayacağım da. Bu yüzden yapamıyorum. Heh, şunlar da patlasın. <laughs> Çok kasıyor arkadaşlar. Hop. Aha vazgeç. Ver fırlatayım. Kroket. Birisi uçuyor hop. Allah. Fırlatamadım lan. Lan lan niye ışınladın onu? Teşekkürler. Ama kaybettik ya. Aa bak burada kazanmak istiyorum. Hop. Allah. Lan herkesin iki, Messi sıfır. Noob Messi, noob Messi. Allah Allah Allah. Yallah. Hareket etmiyor benim karakter, bug'a girdi ha. Oldu. Gel lan nane çocuğu. Lan o nasıl hala yaşıyor? Ne can kiti mi kullandı? Nasıl benim canım niye gidiyor? Allah Messi girdi. Düştü. Aha da girdi. Birisi daha mı girdi?
Aynen, Messi kazanmış. En baştaki kazanan oluyor her zaman. Allah ya, kim itti beni? Aa, herkes burada lan. Allah Allah yallah yallah. Allah, iteyim şu. Heh. Yes, ben aldım checkpoint'imi. Aldım checkpoint'imi. Ahaha. O kavga var. Kavga edeceğim şimdi. Oluyoruz. Hadi lan, yaşa yaşa. Yaşa komandayı. Yaşa hacker. Yaşıyor. Tamam. Hop canım. Kitimizi de alalım. Da yaşayalım yani, ölmeyelim. Allah, öldüm. Al. Geber. Çık başım. Ama da silahını senin üstünde kullanmayacağım. Boşuna uğraşma. Lan onda değil, diğerini de kullan. Kaybettik arkadaşlar. Evet lan, bayağı 7 dakika sürmüş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bunun speedrun'ını da yaparım ben. O zaman dur ya. Durun ya da bir kere daha yapacağım. Hop. Allah, düştüm. Hop. Ya çok zor. Yok arkadaşlar. Ben yeni diğer bölümde speedrun yapayım. Speedrun yok, speedrun şimdi yapacağım. Allah. Yok arkadaşlar. Videoyu kapatayım. O zaman ben durun durun, ben iki falan alayım. İki tur size geri döneceğim. Arkadaşlar, maçı kazandım. Sonra yeni karakter aldım. Messi çıktı. Bakın, bildiğiniz Leo'lan Lionel Messi. Deneme diğer bölümde deneriz artık. O zaman görüşürüz. Bye bye.